Emsale Tesettür'den herkese merhaba hanımlar. Leyla ikili takımla sizlerleyim. Leyla ikili takımımızın beden aralığı kırk dört elli sekizdir. Ürünümüzün hemen detaylarından bahsedeyim. Ürünümüzün üst kısmındaki şifonda ve kol kısmındaki şifonda taş detayları bulunmaktadır kızlar. Ürünümüzün kumaşı infinity kumaştır. Ürünümüzün pantolonu şifon, içi ise astarlıdır. Arkadan görüntüsünü gösteriyorum hemen sizlere. Ürünümüzün iki ayrı rengi bulunmaktadır. Üzerinde görmüş olduğunuz lacivert rengi ve en çok sattığımız renk siyahtır kızlar. Emsale nokta com'dan güvenli alışveriş yapabilir. WhatsApp'ta da D M'den soruları sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
مني روحي يا عمري علي سايبني بقلبي علي اللي حبك انت مغلبني
I'll give it to you. I know what you want. Baby, baby, if you give it to me, I'll give it to you. I know what you want. You know I got it. Baby, if you give it to me, I'll give it to you.
Emsal'den herkese merhaba hanımlar. Etekli takım istediğiniz, ben de sizlere genç büyük beden etekli takımlar getirdim kızlar. Ürünümüzün hemen detaylarından bahsedeyim. Ürünümüzün ön kısmında düğme detayları bulunmaktadır. Şu şekilde arka detayı da gösteriyorum hanımlar. Ürünümüzün kol kısmında ve etek kısmında lastik detayı bulunur. Hemen eteği gösteriyorum sizlere. Bu eteğimizin ön kısmı korsajlı, arka kısmı ise lastiklidir. Hemen şöyle gösteriyorum. Benim en çok sevdiğim renk tabii ki ekrudur kızlar. Hemen sizlere kendi üzerinde de gösteriyorum. Şöyle. Ürünümüzün üst kısmında çakma detayları çıt çıttır kızlar. elli sekiz bedene kadar mevcuttur. Kendinize iyi bakın.